Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın, elleriniz dert görmesin efendim. İlk yarışmacımız Feriha Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz tekrar Feriha Hanım. Tanışma faslında da bahsettiğimiz gibi kendisi efendim Türkçe öğretmenidir. Fakat bir konudan bahsetmedik. Sizin de tiyatroyla yakından ilginiz var. Hatta öğrencilerinize tiyatro eğitimi veriyorsunuz hali hazırda.
Evet. Evet.
Maşallah.
Okul bünyesinde öğrenci grubumuz var.
Hı hı.
Türkçeci bir arkadaşım daha var. Onunla birlikte çalıştırıyoruz öğrencilerimizi. Sene sonu etkinliklerinde görev alıyorlar.
Şimdiye kadar herhangi bir oyun sergilediler mi?
Geçen sene yaptık ilkini. Bu sene ikincisini yapıyoruz. İnşallah seneye ilçe ve il bünyesinde yarışmalara katılmayı düşünüyoruz.
O maşallah. Çok güzel.
Bilgi yarışmasına öğrenci hazırlıyoruz. Hatta derecemiz var. İlçe derecemiz oldu. Şimdi ilde yarışacağız. Kitap okuma yarışmamız var. Yine derecemiz var. Çocuklarımızla ilgilenmeyi seviyoruz.
Onlar sizi gururlandırmış.
Tek işimiz o. Çok.
İnşallah şimdi siz de performansınızla onları gururlandıracaksınız.
İnşallah.
Ve bildiğim kadarıyla bir yükümlülüğünüz var. Bir böyle müşfik bir yükümlülük. Hadi şu tarafa doğru boşaltın onu.
Evet, inşallah.
Selam gönderecektiniz ya, ondan bahsediyorum.
Evet. <laughs> Öncelikle Çanakkale Çan ilçesinde olan anneme, babama, abime ve yengeme ve çok sevdiğim yeğenim Devrim'e selam gönderiyorum. Küçükçekmece Halide Edip Adıvar Ortaokulu öğretmenlerini, idarecilerine, tüm öğrencilerime selam gönderiyorum. Herkesi çok seviyorum. Bu kadar.
Uğur'u böyle baştan topladık mı?
Eşime tabii ki, beni yalnız bırakmayan çok sevdiğim eşime, akrabalarımıza, herkese.
Aa. Bitti mi?
Bitti.
Tamam.
<laughs> Evet.
Ben başlıyorum o zaman.
Tabii ki buyurun.
Hadi gelsin. Bu soruyu ikinci defa soruyorum. Ana yönlerden biri efendim. Biraz gerilerde kalmış bir açıklamayla birlikte soruyorum ama çok sıkıntı yok. Çünkü dört harfli bir cevap zaten ihtimalleri oldukça azaltıyor. Gelsin, kocaman bir 400 puan kazanın. Gün indi de denen yön.
Batı.
Benjamin'i unutmayalım. 400 puan kazandırsın size. Gelsin ikinci dört harfli cevap. Şöyle bir sorusu var. Demiş ki çalışan bir mekanizmayı düzene sokma ölçüsü.
Harf alayım.
Buyurun.
Araç.
Bilmem.
Araç.
Düzene sokma ölçüsü araç olur mu sizce? Bir mekanizmaya, bir araca düzen verme.
Ayar.
Ayar. 300 puan değerindedir. 700 puana çıkar kasa.
Bunlar efendim sözlüğü açtığınızda da görebileceğiniz tanımlamalar. Bazen de böyle farklı noktalardan yaklaşıyoruz kelimelere. Bu öyle bir soru. O yüzden de uzun bir soru. Dikkatle okuyalım. Üçüncü sorumuz 5 harfli bir cevabı arıyoruz. Kış eğlencelerinde imkansızlık sebebiyle kızak olarak kullanılan geniş ve yayvan kap.
Leğen.
Bana mı soruyorsunuz, cevap mı? Nedir?
Leğen.
Leğen. 500 puan değerinde. 1200. Bir daha üzerinden geçelim.
Evet.
Cevabı vereceğimiz zaman önce buton, sonra cevap. Anlaştık.
Emin olmaya çalışıyorum sanırım.
Öyle bir şey yok ama.
<laughs> Tamam.
Önce buton, sonra cevap.
Peki.
Sonrasında ben elimden gelen yardımı gösteririm size.
Peki.
Tamam, gelsin bakalım. Yine 5 harfli bir cevap şöyle sorulmuş. Matematikte çarpma işareti yerine kullanılan işaret işte bu kadar.
Nokta.
500 puan değerindedir, 1700'e çıkar kasa. Yarısı mastar bir soru fakat sıkıntı yaratmayacak size. Gelsin bakalım. Hayvan sürüsünü sevk ve idare etmek.
Gütmek.
Çok iyi gidiyoruz. 600 puan değerinde 2300 kasa. Bakın böyle olduğu zaman hızlandık da maşallah. 26 saniyede 5 soruya cevap verdiniz. Aşağıdaki sorulara daha fazla süre ayırabileceksiniz böylelikle. 6 harfli cevaplar bitsin. Biraz zıpır bir soru. Hamam emekçisi.
Tellak.
5 harfli olsaydı natır derdik. 6 harfli tella. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan sorudur efendim. 7 harfli bir cevabı var. Kaynağında ne yazıyorsa o kullanıldı. Gelsin lütfen. Osmanlı Devleti'nde toplum güvenliğini sağlamakla görevli askeri polis kuruluşu.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Çok güzel yerden geldi.
Zaptiye.
Zap diye 500 puan değerindedir. Feriha Hanım'ın maşallahı var efendim. Sorularının yarısını cevapladı. Halihazırda ilk dakikanın içerisinde. Ve şu noktaya kadar yalnızca 3 tane harf aldınız. Bu kasa 9500 puanlara çıkabilecek bir kasa. Haydi yolunuz açık olsun. İkinci 7 harfli cevabın sorusu gelsin. Demiş ki argoda kurtulmak, yakayı sıyırmak veya köşeyi dönmek, sınıf atlamak anlamlarında kullanılan bir söz.
Argoda kurtulmak, yakayı sıyırmak ve köşeye dönmek anlamında kullanılan söz. Harf alabilir miyim?
Sınıf atlamak, köşeyi dönmek. Çok güzel. Kullanın bu şansı.
Yırtmak.
İşte o kadar. 600 puan daha. 4000 kasamız. Talihiniz bu şekilde devam etsin. Siz de hep böyle yüksek puanlar kazanın efendim. 2 tane 8, 2 tane 9, 2 tane 10 harfli cevap kaldı. Buyurun. Daha önce de sorduğumuz bir soru bu. Ayakta durmak. Halk ağzında diyelim.
Yöresel olabilir mi?
Yöresel?
Yani
Yok, çok da yöresel değil. Genele yayılmış bir tabirdir aslında.
dikilmek.
Dikilmek.
Dikilmek yöresel değil.
Sorutmak gelmişti aklıma.
Sorutmak, iyi ki söylememişsiniz. Dikilmek 800 puan kazandırdı.
Çünkü yöresel bir söyleyiş.
Dinelmek de denir bazı yörelerde ama dikilmek genele yayılmış bir sözdür.
Dinlenmek, dinlenmek, evet.
Yine efendim o ayarda kolay bir kelime. Sonu yine mastarlı. Bakın şöyle sorulmuş. Yalnız akla birden fazla cevap gelebilir. Dikkat. Mecazi anlamda birinin herhangi bir davranışı yüzünden üzüntü duymak, gücenmek, kırılmak.
Darılmak.
Şimdi bana sormayın.
Pardon.
Ama ben sizin yerinizde olsam bir harf alırım.
Bir harf alayım o halde. Sizi dinleyeyim ben.
Demek ki darılmak değil.
İncinmek. İncinmek.
İncinmek 700 puan değerindedir. 5500. 9 harfli cevaplar. Bu seferki yabancı kökenli, yani batı dillerinden dilimize girmiş kelime.
İnşallah.
Bir tıp terimidir efendim. Muhtemelen kulağınıza gelmiştir. Şöyle sorulmuş, buyursunlar. Diyor ki iç görümde denen, Türkçesi o, insan vücudunda organ veya boşlukların belli bir aygıtla muayene edilmesi. O aygıtın adı bu yöntemin adını da ortaya koymuş.
Harf alabilir miyim?
Elbette. Süreniz de bol, uzun uzadıya da düşünebilirsiniz.
Endoskopi.
Düşünmeye gerek yok dediler. Yapıştırdılar cevabı. Endoskopi. 6300 yaptı kasayı. 3 tane soru kaldı geriye efendim. 1, 9, 2, 10 harfli cevap. 2 dakika 12 saniye süreniz var. Toplam sürenizin yarısından fazlasına sahipsiniz. Sakin sakin. 9200 puana ulaşabilecek durumdayız. En azından 9000'i aşalım, göz korkutalım. Buyurun gelsin. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Tüketmek, harcamak veya kullanmak anlamında bir söz dizisi. İki kelime. Tüketmek, harcamak veya kullanmak anlamlarına gelir.
Harf alabilir miyim?
Elbette. Mastardan gelmeseydi keşke.
Harf alayım.
Bu kritik yerden gelen bir F harfi. Süre bol. Bence düşünelim. Harf almak yerine. İki kelimeden oluşuyor. Tüketmek, harcamak.
İki kelime.
Evet, söz dizisi.
Tüketmek, harcamak. Bir harf alayım, zorlanmayayım en iyisi.
Buyurun efendim. Halen 8900 puana ulaşabilecek durumdasınız.
Harf alacağım İhsan Bey.
Peki efendim. Mek diye bitiyormuş.
Tüketmek, harcamak, kullanmak anlamında söz.
İki kelime. İki kelime. Tüketmek, harcamak, kullanmak.
Harf alacağım.
Hadi güzelinden. Bu iş biter.
Sarf etmek.
Sarf etmek 400 puan kazandırdı. Nazar boncuğu olsun.
9000'lerin üstüne çıkmak istiyorduk. 8700'de işimizi görebilir. İki kelimeden oluşan bir 10 harfli cevap ki çok rahat bulacaksınız inşallah yanıtı. Gelsin. Diyor ki toplu halde çalışmayı durdurmak. İki kelime.
Grev yapmak olabilir mi?
Efendim yani bilemiyorum. Bilemiyorum.
Grev yapmak.
Ne yazık ki değil. Çalışmayı durdurmak başka bir şey, grev yapmak başka bir şey. Mesela bu güncel bir durum. Bugün oldu. Bugün sağlık çalışanları, doktorlar toplu halde çalışmayı durdurdular. Çünkü bir yıl önce efendim iki kelime,
İki kelime mi acaba? Lağvetmek miydi?
lağvetmek iki kelime değil ki. Bir yıl önce Ersin Arslan hani hasta yakını tarafından
İstifa etmek değil. Feshetmek, iş bırakmak ne kadar kolay.
biraz tez canlı davrandık da ondan dolayı oldu.
Evet, farkındayım.
Hadi gelsin bakalım son soru. Şöyle bir soru.
Son sorumuz.
Diyor ki üyesi olmadığı halde bir partinin, bir kuruluşun görüşlerini benimseyen kimse, yabancı kökenli bir kelime, batı dillerinden girmiş dilimize.
Biz de gönüllü üye herhalde. Öyle mi?
Hayır.
Değil mi? Ve son madalya bir partinin, bir kuruluşun görüşlerini benimseyen kimse, harf alayım.
Yani üye olmasına gerek yok o partiye ya da topluluğa ya da kuruluşa.
Sempatizan diyorum.
Çok güzel dersiniz, o da size 900 puan kazandırır. 6600. Çok güzel başladık. Sonu istediğimiz gibi gelmedi efendim. İş bırakmak ne yazık ki 2000 puanımıza mal oldu.
Az. Bana daha zor bir şey gibi geldi o yüzden.
Bazen çok daha basit oluyor tanımlamalar.
Evet, evet.
Hayırlısı olsun. Göz dolduran bir performanstı.
Teşekkür ederim.
Sonucu ne olacak bilmiyoruz ama kocaman bir alkış hak ettiniz. Fransızca kökenli bir kelime.
Plaj.
Efendim?
Plaj.
Miyavlıyor gibi. Öyle değil mi?
Koton. Koton.
Buyurun 500 puan.
Doğrama.
Efendim?
Doğrama.
Bilemiyorum işte ben onu.
Doğrama.
Sizin Ayşegül Hanım'la bir tanışıklığınız var mı?
Hangisi Ayşegül Hanım?
<laughs> Dördüncü yarışmacımız. Bir saattir yanınızda oturan.
Biz çok iyi anlaştık onunla, evet.
Çok iyi tahmin ettim.
Püfür püfür. Harf alabilir miyim?
Harf alalım.
Harf alabilir miyim?
Süreye
Harf alabilir miyim? Alayına.
alayına.
Ben bir süreden sonra hani soruları anlamamaya başladım.
Neden acaba?
Bilmiyorum ki bir gitti geldi.
Diyor ki paravan mı?
Açılsın paramı.
Açılsın paravan sene.
Patronum beni işten atmazsa bir sene.
İzinsiz filan mı geldiniz buraya?
Hayır, izin aldım. Müdürüme ve kuzusuna çok selam yolluyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ali Bey ile birlikteyiz ikinci yarışmacımızla. Birçok noktada efendim çalışmayı seven, çalışkan bir bünye. Hem öğrenci hem halihazırda mesleğini sürdürüyor. Ne iş yapıyordunuz?
Araştırmacı diyelim.
Araştırmacı. Ne üzerine?
Saha araştırması.
Saha araştırmacısı.
Toplumsal siyasal araştırmalar, evet.
Pek güzel. Zaten halihazırda çalıştığınız, daha doğrusu gönüllü olarak çalıştığınız alanlar da bu yönde değil mi?
Tabii tabii çok ilişkili. O yüzden yani bu işi yapıyorum ve mutluyum.
17 yaşınızdan beri bu işlerin içerisindesiniz. Zaten belli bir birikiminiz de vardır.
Yani ama çoğu alaylı. Zaten <laughs> okulu yok Türkiye'de bunların, yani alaylı öğreniliyor.
Var mı ki okulu dışarıda?
Böyle.
Yani çalışan insanlar genellikle böyle akademik kariyeri olan insanlar mı?
Ya şimdi Türkiye'de son yıllarda var yani sivil toplum üzerine çalışmalar yapan üniversiteler. Bilgi Üniversitesi var. İşte Ankara'da kadın çalışmaları yapan Hacettepe Üniversitesi var. Ankara Üniversitesi falan var. Ama sivil toplum alanı Türkiye'de maalesef şey yani eksik bir alan. Çünkü şeyden bahsediyoruz yani ülke nüfusunun %5'inin böyle örgütlü olduğu bir toplumdan bahsediyoruz. Yani bir sivil toplum kuruluşuna üye, bir partiye, siyasi parti üye nüfustan bahsediyoruz. %5. Maalesef örgütlü değiliz. Derdimizi anlatamıyoruz. O sıkıntılarımızın çözülmesi için böyle bir araya gelip sesimizi yükseltemiyoruz.
Ne yazık ki galiba hani bu sayının yükselmemesinin sebebi de ekonomik şartlarla ilgili bir şey galiba. Hani vaktinin büyük bir kısmını işine, mesaisine harcayan insanlar beraberinde de kolay hayatlar yaşamadıkları için hani biraz önce bahsettik ya, rahatsızlıklarını yalnızca lanet ederek bertaraf etmek durumunda kalıyorlar. Yalan mı?
Belki nüfusun bir kısmı için söz konusu olabilir.
Bir kısmı mı?
Yani bence şöyle, yani ya örgütlenmek için ya dibe çökmek lazım.
Hı.
Ya da yani o süreçlerle paralel gidebilir yani. Şimdi ben de çok büyük paralar kazanmıyorum ya da ben öğrenciyken gönüllülük yaptım. İşte çocuklar için, kadınlar için peşine koştum. Benim de karnım açken bir dolu projeler yaptım.
Efendim kendinizi ama genelle karşılaştır.
Abi,
Bunu çok konuşuyoruz.
yo, ben çok özel bir insan olduğumu düşünmüyorum.
Bunu reklam arasında konuşalım.
Neyse.
İsterseniz önce şu sorulara geçelim.
Olur.
Nasıldı Feriha Hanım'ın soruları? Rahat cevaplayabildiniz mi arkada?
Kısmen ama Feriha Hanım çok başarılıydı. Böyle bir acele etmeseydi orada şey yani böyle bu kafayı oynayabilirdi.
8600 puan kazanacaktı efendim. 6600'de idare etmek durumunda kaldı. Siz 6600'de idare etmeye kalkmayın sakın. Mümkün olan en yüksek puanı kazanalım. Çünkü canavar gibi yarışmacılar yarışacak sizden sonra.
Evet, ben korkuyorum zaten. Beni ölüm grubuna <laughs> koymuşsunuz. İki Türkçe öğretmeni, avukatlar filan, mühendisler.
Yok öyle bir şey. Çok güzel yarışacak. Herkes de güzel puanlar alacak inşallah. Ben müsaadenizle başlıyorum.
Peki başlayalım.
Hadi gelsin. İlk soru yine dört harfli bir cevabı arıyoruz. Demiş ki birbirine benzer veya aynı cinsten olan şeylerin oluşturduğu bütün.
Harf alayım.
Bir harf alalım.
Birbirine benzer. Şimdi bayağı muhabbete sardık ya. <laughs> Ben yarışmaya tamamen koptum, sivil toplum falan.
<laughs> Akıl başka yerlere gitti. Birbirine benzer veya aynı cinsten olan şeylerin oluşturduğu bütün. Hani matematikte de vardı. Ta ilkokulda öğrendik.
Küme.
Küme. 300 puan değerinde 10 saniyede kazanıldı o 300 puan. Bunun ismi basiret bağlanması. Bazen iç, bazen dış nedenler dolayısıyla olur efendim. Öyle bir sıkıntı olduğunda dönün bana, ben bu yüzden maaş alıyorum.
Peki.
Tamam. Hadi gelsin devamı.
Teşekkürler.
Arapça kökenli bir kelime, Türkçe karşılığı da sorunun içerisinde. Bir şeyin bilincine varma yetisi. Bilincin Arapça kökenli eş anlamlısı.
Olmadı mı? Oldu.
Oldu.
Ya yeti.
Yeti değil. Yeti yetenek. Beceri. Bilinç kaybı mesela.
Şuur.
Şuur. 400 puan değerindedir, 700 yapar kasayı efendim. Alışıyoruz yavaş yavaş. Beş harfli tek bir kelimedir efendim. Bir erkek ismidir. Ne doğrultuda konulmuştur? Ondan bahsediyor soru. Gelsin. Doğan çocuğa uzun ömürlü olması dileğiyle konulan bir isimdir. Erkek ismidir.
Engin herhalde.
Engin deniz demek.
Engin hani ufku açık.
Geniş demek. Uzun ömürlü olsun.
Metin. Uzun ömürlü olması.
Ali Bey bir harf alaydık. <laughs> Yani niye maceraya atılıyoruz?
Değil mi? Değil mi? <laughs> Ben ya Engin ya Metin diye o çukura düştüm. Doğan çocuğa uzun ömürlü olması dileğiyle.
Hani eskiden böyle çocuk ölümleri falan çok yaşanırmış ne yazık ki.
Yaşar.
Ha? 500 puan değerindedir. Kasa 1200'e yükselir. Daha kolay sorularım da var ama siz sıkıntı duyarsanız, aklınızda birden fazla cevap olursa bir harf alın. Tamam.
Evet.
Hadi gelsin bakalım. Şöyle sorulmuş. Diyor ki yemek yemek için hazırlanmış eşyaların ve gereçlerin bütünü.
Şimdi harf alınca ben <laughs> ikileme düştüm. Sofra.
Sofra 500 puan değerinde, 1700 kasa. Feriha Hanım da aynen böyle güzel bir başlangıç yapmıştı. Allah sonunuzu benzetmesin. Devamı geliyor, 6 harflidir. Şöyle sorulmuştur efendim. Gayet kolay bir soru. Uzaktan işitilebilecek ölçüde kuvvetli sesleri tanımlayan bir sıfat. Ne olur basit düşünün. Nasıl ses? Yapıştırın gitsin.
Yüksek ses herhalde. Bir harf alayım ben, garanti olsun. Sıkıntı yaşamayalım. Yüksek.
Yüksek ses. 500 puan değerinde gözünü korkuttum Ali Bey'in. Kıvamı tutturamadık. Ya korkuyoruz ya çok cesur davranıyoruz. Tamam, toparlayacağız. Buyurun gelsin. Eski bir kelime. Eski olmasının sebebi efendim işte baş kısmını aldığı bir ek aslına bakarsanız.
Hmm.
Halihazırda güncel Türkçe'de de kullanılan bir tabirdir. Buyurun. Demiş ki çıkar yolu olmayan, umarsız, zavallı.
Harf alayım.
Yine sıfat olarak kullanılır. Anlamı da budur. Çıkar yolu olmayan, umarsız. Yazık, zavallı.
Bir çare.
Biçare. 2700 oldu kasa. Halen 3 dakikamız var. Şimdi yayından önce sorularla ilgili küçük küçük ipuçları verdik.
Evet.
Ve askerlikle bir soru var. Askerlikle ilgili, daha doğrusu asker jargonundan gelen bir soru var demiştim. Ali Bey'i almıştı bir düşünce. İki kelimeden oluşur, 7 harflidir efendim. Buyurun, şöyle sorulmuştur. Asker jargonunda tezkereci er ve erbaşlardan bir sonraki devreye verilen alt.
Biliyorum da <laughs> araştır.
İki kelime.
Harf alayım söyleyeyim sonra.
Hadi buyurun. Asker jargonunda Kep 6, 600 puan değerinde.
Kep altı.
Şu anda mutluluğumu tarif edemem. Korka korka geliyor o soru, geliyor o soru diye kendi içimi sıkıyordum. Güzel atlattınız maşallah. Hadi bakalım. 9400 puana ulaşabilecek durumdayız efendim. Aman nazar değmesin. Tek bir kelimedir. Harf alalım. Çünkü akla birden fazla cevap gelebilir. Gürültü patırtı. Kuru gürültü. Sözlükte de aynen böyle yazıyor.
Tek kelime değil mi?
Tek kelime.
Harf alayım ben.
Geliyor. Güzel yerden geliyor.
Bir harf daha alayım.
Nedir bu gürültü patırtı? Nedir bu?
Onu oturtamıyorum. 2-3 tane geçiyor da.
Şamata değil.
Yok.
Aman Ali Bey.
Evet gidiyor.
Gürültü patırtı, kuru gürültü.
Tantana.
Tantana 500 puan değerinde. Korkutuyorsunuz beni. Eski kelimelerle aranız nasıl?
Ya kelimelerin etimolojik böyle dipleriyle kökleriyle oynamayı seviyorum, çıkartıyorum da tabii dil bilimci değilim ya da onunla ilgili bir eğitimim yok.
Yok efendim, dil bilinci olmaya gerek yok zaten bizim soruları cevaplamak için.
Sadece öyle kurcalamayı seviyorum. Eğer böyle iyi bir ipucu gelirse o sorudan olabilir.
Eş anlamlısını vereceğim.
Ha, olabilir.
Türkçe kökenli eş anlamlısını vereceğim.
Deneyelim.
Arapça kökenli kelimeyi sizden isteyeceğim. O da yani hani yine güncel, gündelik konuşmada karşınıza çıkabilecek bir kelimedir.
Kullanılan bir şey.
Kullanır mısınız bilmem ama yani bunu kullanan birisi karşınıza çıkabilir. Buyurun, şöyle sorulmuştur. Kısacası anlamında eski bir söz.
Harf alacağım.
Buyurun. Eyvah.
Harf alınca basmıyorduk değil mi?
Bunun adı işte el sürçmesi.
Benjamin Button. <laughs> Kısacası anlamında. Ben tribe girdim yani harf alırken basıyorum diye.
Sakin, sakin, sakin. I harfi geldi. Biraz düşünün. Kısacası. Konuştum, konuştum, açıkladım, açıkladım. Kısacası nokta nokta.
Velhasıl.
Bir daha şöyle kendinize güvenerek velhasıl 700 puan değerindedir.
Velhasıl.
2 dakika 17 saniye var. Bir sıçradık, iki sıçradık. İşin güzel tarafı üçüncüde de sıçradık. Bu şekilde mi devam edelim? Biraz daha dikkatli devam edelim.
Evet, evet.
Çünkü burada yaşayacağımız bir sıkıntı tepe taklak edebilir bizi. Aman gözünüzü seveyim. Hadi bakalım. Şöyle sorulmuş bir soru. Kolay bir soru. Sıvı veya gazların akışını kesmeyen maddeleri niteleyen bir sıfat.
Harf alacağım.
En güzeli.
Geçirgen.
Geçirgen 700 puan değerindedir. 5200. Üzerine de 3800 eklersek 9000'i buluruz. Son 4 soru efendim. Süre bol, sakin sakin. Hadi gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Bazen birleşik, bazen ayrı yazılıyor. Şöyle bir sorusu var. Göz kapağı üzerinde çıkan küçük çıban. Garip bir adı vardır bu rahatsızlığın.
Yerleştiremedim. İt dirseği.
İt dirseği endoskopiden kolay. Buyurun. 900 puan değerinde. Şahane. 9 harfli tek bir kelime şöyle sorulmuş o da efendim. Hiç beklemesin çünkü oldukça kolay bir soru. Yorumlayarak incelemek.
Harf alacağım.
Olur. Mastardan ne yazık ki bir tane daha.
Yorumlayarak incelemek. İnceleyerek yorumlamak olsa anlarım da yorumlayarak incelemek diye bir şey var mı? Harf alacağım.
Soruyla güreşmeyi bırakın bence. Odaklanın. Peki öyle sorayım. İnceleyerek yorumlamak. Ne dersiniz o zaman? Ali Bey?
Sürem bitiyor bu sefer.
Ali Bey kapattı kendini.
Harf alacağım.
Buyurun.
Bir harf daha alacağım. Ya kodlamak geliyor aklıma da kodlamak değil. Yorumlayarak incelemek. Direkt niye oraya takıldım? Yorumlayarak incelemek. Bekleyeceğim.
İrdelemek.
İrdelemek 500 puan değerinde.
Ha, araştırma, soruşturmaya gittim yani.
6600 kasa. 9000 olmaz, 8600 olur. Zıpır dediğimiz tarzda bir soru.
Hmm.
Genellikle kısa olur onlar, bu oldukça uzun efendim. Ama süreniz var. Rahat rahat okur, rahat rahat cevap verirsiniz. İki kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Deriden yapılanları farklı kategoride değerlendirilen alt katman kıyafetleri.
İç çamaşırı.
Efendim?
İç çamaşırı.
Olsa olsa iç çamaşırı mıdır?
Harf alacağım ben bir tane.
Bir tane alalım.
<laughs> Yani iç çamaşırı.
Yanına bir kırbaç. 900 puan değerinde. Kasa 7500'de. 8500. Arzumuz isteğimiz o yönde. Hiç harf almadan cevaplanabilecek bir soru bu. Gelsin. Şaşkınlığa uğrayıp izlemekten başka hiçbir şey yapamamak.
Şaşa kalmak. Şaşa kalmak.
Hadi bir daha. Çok fazla değiştirmeye gerek yok. Fonetik olarak da çok.
Şaşırmak. Şaşkınlık.
Şaşkınlığı biz vermişiz zaten soruda.
Evet. Şaşkınlığa uğrayıp izlemekten başka hiçbir... Dona kalmak. Dona uğrayıp izlemekten başka hiçbir şey.
Çok benzer efendim. Çok yakınlarında dolaşıyorsunuz. Yalnız 30 saniye var. Ve doldu dolacak.
Şaşa kalmak, dona kalmak. Keşke basmasaydım. Şaşırmak, apışmak, apışıp kalmak.
Uzaklaşıyorsunuz. Oysa ki fonetik olarak benzer bir cevabı, yani baka kalmayı arıyorduk.
Baka kaldım. Evet.
6600 puanla Feriha Hanım birinciliğini sürdürüyor Ali Bey. Oldu mu şimdi bu?
Olmadı.
Olmadı tabii ki. Hadi bir moralimizi yerine getirin.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.